Yerel siyaset gündeminde bugün Ataşehir'deyiz. Ataşehir'de Doğru Parti Genel Başkanı, eski bakanlarımız Sayın Rifat Serdaroğlu var. Öncelikle ilçemize hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Şimdi sizin gibi deneyimli bir siyasetçi daha önce uzaktan YouTube üzerinden çok fazla röportaj yaptık. Bugün yüz yüze sizi deyim yerinde yakalamışken deneyimli siyasetçi olarak konuşacak çok şey var ülkenin gündemiyle ilgili. Ama önce ben Doğru Parti nasıl gidiyor onunla ilgili birkaç cümle almak istiyorum. Sanırım teşkilatlanmalar devam ediyor.
Devam ediyor. Ee, işimiz bizim zor. Ama biz zoru başarıyoruz. Biz gerçek anlamda parti kuruyoruz. Ee, diğerleri gibi şirket kurmuyoruz. Yani şimdi e, Babacan gittiği yere veya Davutoğlu gittiği yere nereden çok paraları varsa bilmiyorum. Diyorlar al işte bir senelik kiran, bir senelik de masrafın, hadi ilçeyi kur. E ama o tabii e, sonra bırakıyorlar. Yani İzmir'de beşinci il başkanına atadılar, düşün ne kadarlık partiler. Ama biz de görüyorsun işte burada buranın masrafını ilçe başkanı ve arkadaşları görüyorlar. İlin masrafını kendimiz görüyoruz. Yani <clears throat> milletle beraber bir parti olmak çabasındayız. Ambargoluyuz A K P tarafından, ulusal televizyonlar açısından, basın açısından. Ee, Tayyip Bey'in şeyi var ya, pergolocu bir danışmanı. Neydi o? Altun, Fahrettin Altun mu? O direkt talimat veriyor şeylere, televizyonlara. Bu Serdaroğlu çıkarsa kapatırız diye. Neyse bunlar hepsi geçici tabii. Biz elli üç ilde teşkilatlandık.
elli üç teşkilatlandınız.
Tabii. Ee, işte kongrelerimize hazırlanıyoruz. Yarın burada Kartal'da kongremiz var. Ee, Aralık ayı sonuna doğru yetiştirebileceğiz büyük kongreyi herhalde tahmin ediyorum. Taşsa taşsa on on beş gün taşar. Ee, çünkü Türkiye'nin e, bütün e, il, il, illerini mümkün olduğu kadar e, kongreye davet etmek istiyoruz ki e, güzel bir büyük kongre yapalım bir şölen halinde. Teşkilatlanıyoruz. Ondan sonra Türkiye sesimizi duyacak mecbur.
Sizin geçtiğimiz günlerde e, bir açıklamanız oldu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun liderliğinde muhalefetin bir anlamda bir araya gelmesine dair bir açıklamanızı ben takip ettim. Bu açıklamanın biraz detayını öncelikle sormak istiyorum. Sonra buna bağlı bir sorum da olacak.
Valla biz o açıklamayı ben yaptım. O bir uyarıydı esasında. Yani Kemal Bey'e şu anki e, işi yanlış yanlış yapıyor o işi. Yani Millet İttifakı'nın da e, tahmin ediyorum ki ben ciddi anlamda sıkıntıya sokacaklar. Parçalanabilir Millet İttifakı. Ben kendisine söyledim. Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye'nin önemli bir kurumu. Cumhuriyet Halk Partisi'ni sen bu işin sahibi yap. Ama sen Davutoğlu'nu, sen Babacan'ı ikide bir televizyona çıkarır, onları da yanına alırsan biz seninle beraber olamayız. Çünkü ülke bugün sıkıntıdaysa temin de söyledim, onların sebebinden. Yani e, Türkiye'nin bugün en büyük derdi Suriyeliler meselesidir. Türkiye'de dokuz milyon insan var. Bunlara bakıyoruz. Bunları geri göndermek o kadar zor ki.
beş yüz bin çocuk doğdu bir sene, bir senede. Bunlar Suriyeli mi, Türk mü belli değil. Bu sorunla bizden sonra bizim evlatlarımız onlarca yıl uğraşacaklar. Yani bu Türkiye'ye atılmış büyük bir ihanet kazığıdır. E öteki Türkiye'nin bugün ekonomik sıkıntısının müsebbibidir. Taze para, İnşaata paraların gidilmesi, malların satılması, Türkiye'nin varlıklarının eritilmesi. O zaman kendisine söyledim ben. E bunlarla yapacağına git Tayyip'le koalisyon ol. En sonunda bu helalleşme olayını çıkardılar.
Onu soracağım. O konu hakkında yorumunuz nedir? Yani bu helalleşmeye gerekiyor mu veya Kemal Bey burada neyi kastetti sizce?
Kemal Bey'in ne kastettiğini bilmiyorum ama söyledikleri çok enteresan şeyler. Niye helalleşiyorsun sen? Nasıl yani siyasette helalleşme diye bir kavram yoktur, bir kurum yoktur. Ha, o dinsel bir retoriktir o. O da herkesin kendini ilgilendiren bir olay. Ha senin şahsen helalleşeceğin insanlar varsa helalleş. O e, Cumhuriyet Halk Partisi'ne yapılan saldırıları doğruladı bunu yapmakla, helalleşmekle. Büyük bir hata. Ben sabah bir toplantıdaydık burada. Cumhuriyet Halk Partisi'nin önde gidenleri, e, üst yönetimlerde filan görev almış insanların katıldığı bir toplantı, beni davet ettiler. Ağızlarından ateş çıkıyor. Yani fevkalade üzgünler. Doğru değil. E, Kemal Bey'in bu işi <clears throat> e, yapmakta zorlanacağına inanıyorum. Ben kendisine bugün söyledim. Sizin aracılığınızla bir daha söyleyeyim. Atatürk'ün kurduğu partiyim diyorsunuz. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bursa Milletvekili Orhan Sarıbal dedi ki Dersim katliamcılarından hesap soracağız. Hani Atatürk'ü katliam yapmakla suçladı. Bu kadar ağır hakaret etmeye bir C H P'li milletvekilinin veya kimsenin hakkı yok. Bu ülkenin tek lideridir Atatürk. Kurucu liderimiz bizim ya. Böyle şey olabilir mi? Dünyanın hiçbir ülkesinde o ülkenin kurucu liderine hakaret edilmez. Ee, tabii Cumhuriyet Halk Partisi yönetimi neler yapmak istiyor? Ben doğrusu anlayamıyorum. Siyasetin içinde ömrüm geçti. Cihangir İslam'dı, ne bileyim o e, Bekaroğlu gibi tipler, cemaat ve tarikatlarla ilgisi olan insanlar. Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki e, ciddi oy kaybı bekliyorum önümüzdeki günlerde.
Şimdi Millet İttifakı'nda da oy itibariyle de e, yani ana aktör demeyelim de oyun kurucu bir anda C H P ve Kemal Kılıçdaroğlu. Şimdi C H P'de bu farklılıkların Millet İttifakı'nın genel başarısına da zarar verir mi size göre?
Verir. Verir. Yani e, siz e, Türkiye'yi, e, Türk devleti şerefsizdir diyen adamdan Ahmet Kaya ile helalleşmek istiyorsanız bunu söylemezsin ya. Git evinde ne özür dileyeceksen dile, ne, ne yaptıysan sen Ahmet Kaya'ya. Ama sen bunu söylersen o Millet İttifakı'nı tutamazsın. Şey, İYİ Parti'yi tutamazsın. Özellikle İYİ Parti'nin e, M H P'li kanadını tutamazsın. Koray Aydın takımını tutamazsın. Yani bir siyasetçi, bir genel başkan neyi söyleyeceğini değil, neyi söylemeyeceğini çok iyi bilmesi lazım.
Siz Türkiye'nin birliğini nasıl sağlayacaksınız? Siz nasıl Türkiye'deki bu ekonomik bozukluğu A K P'den sonra toparlayacaksınız? İnsanları artık bizim bir araya getirmemiz lazım. Yani Cumhuriyet'in değerlerini tekrar etkin hale getirmemiz lazım. Bu insanları bölmekle olmaz ki. İnsanları kucaklamakla olur. Bütün herkesi kucaklamakla olur. Yani
Peki bu e, olası bir erken seçimde veya erken olmaz bile artık çok fazla zaman da kalmadı. E, şimdi Millet İttifakı'nın diyelim ki sizin demecinize göre Kemal Bey'in etrafında toplanması gerekiyor. Buna eleştirdiğiniz DEVA gelecek ve bir ileriki aşamada da H D P'de dahil olmalı mı? Çünkü ancak bunların tamamı toplandığında belki bir yüzde elliye denk gelebilecek. Orayı nasıl görüyorsunuz?
şimdi esas herkesin yanıldığı olay o. Ee, yani bu bir ittifak olacaksa, A K P'nin ve M H P'nin dışında bir ittifak olacaksa, e, ittifak Türk milletiyle yapılması lazım. Türkiye'deki siyasal İslam'ın bütün oyu, çekirdek oyu yani yüzde sekiz ile yüzde on iki arasındadır. A K P'nin oyunun bu derece tırmanmasının sebebi merkez sağın parçalanmasıydı.
Ya bir zamanların ana vatanı mantığında.
Anavatan, Doğru Yol Partisi, eski Adalet Partisi kalanlık şeyler.
Adalet Partisi. Ya Demokrat Parti'ye kadar giden bir sağ seçmen, liberal.
Evet, yani zaten Türkiye'nin iki ana damarı var çok partili hayata geçtiğinizde. Demokrat Parti ve Cumhuriyet Halk Partisi. Zaten hepsi Cumhuriyet Halk Partisi'nden geliyor. Yani tek parti değil miydi Atatürk'ün kurduğu parti? Hepsi oradan ayrıldılar zaten. Fikir ayrılıklarıyla, ayrı görüşlerle normaldir o da zaten. Ee, Türk milletiyle ittifak yapmaları lazım. Oyların yüzde doksanı orada Türk milletinde. Türk
Yani tepede değil de tabana inerek bir ittifak.
Tabii ki, tabii ki tabana e, ittifak yapacak. Bakın göreceksiniz. Biz büyük kongremizi yaptıktan sonra oy oranımız yaklaşık yüzde altı, yüzde yedi seviyelerinde olacak bizim.
Bir kongreden sonra.
Büyük kongreden, yani en geç bir ay içinde, büyük kongreden sonraki bir ay içinde ki sizle çok sık görüşüyoruz, gene görüşeceğiz. Yüzde altı, yüzde yedi oy oranına ulaşırız biz. Ee, ondan sonraki iki üç ay içinde de e, bayağı bir ileri doğru gideriz. Niye bunu söylüyorum? Çünkü şunun için söylüyorum. Bu merkez sağdaki insanlarla biz yıllarca siyaset yaptık Mesut Bey. Onları hiç aldatmadık. Bunlar büyük bir çoğunluğu siyasi İslam'ın dışındakiler mütedeyyin insanlar bunlar. Bunlar dinini, inancını Allah rızası için yaşayan adamlar.
Bunlar Atatürkçü, e, geleneklere bağlı.
Atatürkçü, vatansever, geleneklerine bağlı, namazında, niyazında, helal kazançtan yana insanlar. Bunlar Türk milletinin özü. Onları biz alıyoruz. Biz o insanlarla yıllarca çalıştık. O insanları kırmadık biz. O insanların başına Hiçbir zaman bir belaya sokmadık. Onları hep koruduk, kolladık biz. Ama dünya değişiyor kardeşim artık yani. Çağdaş bir hale gelmek lazım. Artık bu siyasi İslam falan bitti bunlar yani. Türkiye'yi siz Suriyelileri getirip bütün El-Kaide'nin türevlerini buraya doldurup Türkiye'nin demografik yapısını bozmaya kalkarsanız Türk milleti bunu asla affetmez.
Ee, çok yoğunsunuz. Size çok fazla sormak istiyorum. Bir e, ekonomiyle ilgili soru sormak istiyorum. Türkiye bazı kesimler bunu görmese veya e, yok dese bile, işte dün akşam ben sabah benzin alırken sordum. Benzinci dedi ki dün gece zamdan önce kuyruk var dedi. Bazı marketlerde şeker ve unda bir adet iki adet diyor. Türkiye iki bin yirmi birde, yani bir neslin uzaya artık e, turistik seyahat yaptığı bir dönemde biz, bizim kuşaklar hatırlar da yeni kuşaklar bilmez. bin dokuz yüz yetmişlerdeki durumu attı, inşallah dönmeyiz ama bunu nasıl değerlendiriyorsun? Ya bugün ben tekrar e, iki tane şeker alamazsın, üçüncü alamazsını duymak çok hoşuma gitmiyor açıkçası.
E ama bunun böyle olacağı belliydi. Yani A K P e, bir defa Cumhuriyet'e düşman. Bunun bir altını çizelim. Atatürk'e düşman. Sadece onlara düşman olması, Türkiye'nin önemli iki değerine düşman olması değil, o felsefeye düşman. Atatürk'ün zamanında kurulan tesislere bakın. Tarıma verilen desteğe bakın. Ondan sonraki iktidarlar zamanında hatalarıyla, sevaplarıyla Türkiye kendi kendini besleyen yedi ülkeden biriydi bu dünyada. Öyle değil mi?
Kesinlikle.
Ee, şimdi tarımı öldürdüler. Yani çiftçi tarımı yapmıyor artık. Bıraktı. Çünkü adam yapıyor, ekiyor, e, zarar ediyor. Tam üretiyor adam, ürününü satacak, gümrük vergilerini sıfıra düşürüp dışarıdan e, mal getiriyorlar, bitiriyorlar. Türkiye e, bu iktidardan kurtulmadan bu sıkıntılardan kurtulamaz Mesut Bey. Mümkün değil yani. Mümkün değil. Çünkü Türkiye'yi şu an bir siyasi akıl, bir siyasi ahlak yönetmiyor. Zaman ve mekan oryantasyonunu kaybetmiş bir kafa var. Hasta bir kafa Türkiye'yi yönetiyor. Maalesef yani. Maalesef ben e, yarın ne yapacağını bilmiyorum Tayyip Bey'in. Bilemiyorum. Geçen gün söylediği var. E, siz çok iyi hatırlayacaksınız. Dedi ki e, Gezi zamanında dozerlerle dedi. Yani düşün, bir tane dozer değil, bir sürü dozerle kanal kazdılar, Başbakanlık binasına Dolmabahçe'de saldırdılar dedi. Bunu canlı yayında söyledi. Yani bu akıl işi değil. Bu bir e, sağlıklı ruh halinin, sağlıklı bir beynin söyleyeceği bir iş değil Mesut Bey. E, Türkiye Cumhuriyeti Devleti bir cihan devleti kardeşim yani.
Bir devlet kültürü olan bir millet. Son sorum Sayın Genel Başkan. Sayın Erdoğan'la M H P arasında yüzde elli konusunda bir fikir ayrılığı var gibi. Sayın Erdoğan ve AK Parti'nin belli kesimleri yüzde elli artı birin artık bir anda sorun olduğunu, sanki böyle en çok oyu alan kazansın, e, miktar olsun gibi parlamenter sistem gibi, ama Sayın Bahçeli yüzde elli bir diyor. Sayın, Sayın Erdoğan ve AK Parti tekrar parlamenter sisteme, yani yüzde elli artı bir yerine eski sisteme dönmek mi istiyorlar?
Ne istediklerini bilmiyorum ama yani e, temeli yanlış işin. İttifaklar e, Partilerin çıkarları uğruna yapılmaz. Milletin çıkarları uğruna yapılması lazım ittifaklar. Böyle olursa günün birinde bozulur. Birbirini rehin alaraktan, birbirinin kasetlerini saklayaraktan, birbirinin kasetleriyle tehdit ederekten ee, ittifak olmaz. Yani bozulur o iş. Mutlaka bozulur. Yani e, siyaset dürüstlük işidir, mertlik işidir Mesut Bey. Benim A K P'yi asla affetmeyeceğim olay siyasi ahlakı bitirmesidir. Artık e, siyasete parayı sokması, değil mi? Kara parayı sokmasıdır. Yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne sürülebilecek en büyük lekeyi sürdüler ya. Daha utan, insan utanır, sokağa çıkamaz ya. Türkiye Kara Para Aklama Merkezi, uyuşturucu merkezi ya. Bu uluslararası kuruluşlar yapıyor bunu. Biz onların üyesiyiz kardeşim Türk devleti olarak.
Güven indeksinde yüz doksan ülke arasında yüz seksen dördüncü sıralarda.
E daha altı tane var demek ki herhalde. <laughs> A K P durursa onlar da geçeriz herhalde.
Genel Başkanım çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Yoğunsunuz. Size çalışmanıza başarılar dilerim.
İnşallah tekrar görüşeceğiz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyorum.